Herhangi bir yarışma, rekabet falan olmayacak. Sadece eğlence.
Adnan Bey, gecenin finansmanında size de görev düşüyor değil mi?
Evet. O konuyu yarın konuşuruz seninle.
Tamam, seve seve.
Afiyet olsun.
Nerede kaldın sevgilim? Sen gelmeden başladık.
İyi yaptınız. Peyker'le konuşuyordum. Nihat yokken gel bizde kal dedim.
Aa, çok iyi yapmışsın.
Gelecek mi?
Evet, yarın sabahtan geliyorlar.
Yaşasın. Doruk'u bol bol sevebileceğiz.
Behlül kaçıracak, yazık. Biz Doruk'la eğlenirken o bizden çok uzaklarda olacak.
Yapma, zaten şimdiden hasret çekmeye başladı. Baksanıza yüzü gülmüyor hiç.
Olmadı şimdi ama. Sanki sizi ayırmışım gibi huzursuz hissettim.
Rahat olun siz. Böyle ayrılıklara alışması lazım artık. Söylemedin mi yoksa?
Hı? Neyi?
Benim işi canım.
Yok. Fırsat olmadı.
Paris'te bir ajansla anlaştım.
Ne diyorsun?
Bir yıllık sözleşme imzalayacağım.
Ay harika bir haber bu, tebrik ederim.
Hayırlı olsun, çok güzel.
Sürekli gelip gideceğim. Ama herkesin bekleyip de elde edemediği bir şey bu. Çok önemli benim için.
Bravo Elif, çok sevindim.
Kusura bakma, ben sevindim diyemeyeceğim.
Behlül de hoşlanmadı bu işten. Hatta vazgeçirmek için hemen evlenelim diye ısrar etti ama. Bugün ben ona müjdeyi nasıl vereceğimi düşünürken o geldi hemen evlenelim deyiverdi. Zamanlama harika yani.
Bence de. Önce kariyer. Nasıl olsa seneye evlenmeye karar vermişsiniz değil mi?
Evet. Öyle.
O zaman Elif'e içelim. Bu güzel kontrata.
Teşekkür ederim.
Başarılar, tebrikler.
Teşekkürler.
Proje beklediğimizden ağır ilerliyor. Sebepleri araştırmanız lazım. Bir an önce planlanan takvime yetişmek için eksiklikleri giderin.
Tamam.
O arazi şartlarında yol inşa etmek çok zor. Bu adamlar bunu başarıyorlar. Haklarını vermek lazım. Ama biraz daha hızlanmalıyız.
İlk defa işle bu kadar haşır neşir olacaksın. Heyecanlı mısın?
Çok.
Behlül yokken sakın gelmemezlik etme, olur mu?
<laughs> Bakalım. İşlerin durumuna göre uğrarım arada.
Yemekten sonra dışarı çıkalım mı?
Olur. Nereye gidelim?
Bilmem. Baş başa olacağımız romantik bir yer buluruz herhalde.
Behlül yarın yolcu diye onlara hiç teklif etmiyorum.
Evet. Hazırlanmam lazım.
Evet, keyfinize bakın siz. Biz de bavul yapalım.
Bak, iyi insan lafının üzerine geldi işte. Hadi kalk karşıla.
Tamam. Efendim hoş geldiniz.
Yatmadınız mı daha?
Şahiste lafa dalmışız. Şey Adnan Bey, bir dakikanızı rica edebilir miyim? Bir maruzatım var benim.
Buyur.
Estağfurullah.
Ben giriyorum.
Tamam canım.
Dokunma bana. Dokunma bir daha.
Bihter.
Sana defol git dedim hayatımdan. Bitti.
Bak. Bütün yükü benim omuzlarıma yıkma. Sen de yapamayacaktın. Anladım. İlk adım ben attım sadece. Büyük bir hatadan döndük.
Benim en büyük hatam sana değer vermek oldu. Sayende benim de keşkelerim var artık. Keşke seni hiç yaklaştırmasaydım yanıma. Hiç karşılık vermeseydim. Farklı olduğunu düşünmeseydim keşke. Behlülsün işte sen, busun. Çapsız, saygısız, haddini bilmez, megaloman. Nefret ediyorum senden.
Ne diyor Süleyman Efendi? Bir sorun mu var?
Katya kendisine evin anahtarlarını senin verdiğini söylemişti.
Ee,
Katya'nın doğru söyleyip söylemediğini merak etmiş.
niye bana sormuyor bunu?
Çekindi herhalde, bana sordu.
İyi, ben verdim o zaman. Yine sorarsa söylersin.
Peki niye? Yani Katya'ya anahtarları niye verdin? Yukarı çıkmasına bile gerek yok.
Lazım olur belki diye düşündüm. Bu kadar sorun olacaksa alırım yarın elinden.
Sen bilirsin.
Tamam, alırım.